Şimdiki deneyimizde gazların da katı ve sıvılar gibi genleştiğini göreceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler geniş bir berglas, ip, çakmak, balon, ispirto ocağı, saca yağı ve tel kafes. Önce ispirto ocağımızı yakalım ve berglası içindeki suyla birlikte tel kafesin üzerine koyalım. Bu arada balonumuzu birazcık şişirelim ve ağzını böyle sıkarak iple iyice bağlayalım. Hava giriş çıkışını tamamen engelleyelim. Artık balonumuz ısıtılmaya hazır hale gelecek. Şimdi balonu bu şekilde yavaş yavaş ısınmakta olan suyun üzerine bırakıyorum ve bekliyoruz. Su ısındıkça balonda bir değişim olacak mı? Bakalım neler olacak. Balonun içinde bir miktar biraz önce içine üflediğim gaz bulunmakta. Ve o gaz miktarı, hacmi değişecek mi ısınan suyun etkisiyle? Bekliyoruz. Suyumuz henüz soğuk. Biraz ısınmasını bekliyoruz. Evet, ispirto ocağının üzerinde koyduğumuz su ısındı ve içinde balonda gittikçe hacmi büyüdü. Evet, balonu dışarı çıkaralım. Bakın, balonun şekli de farklı. Su ısınan tarafa doğru daha fazla genleşmiş. Diğer taraf birazcık daha düz kalmış. Görebiliyoruz. Evet. Evet, ısınan gaz madde tıpkı katı ve sıvı maddeler gibi gaz molekülleri de ısı aldıkça moleküllerin kinetik enerjisi artar. Birbirleriyle daha çok çarpışırlar ve öyle bir zaman gelir ki artık o bulundukları ortama sığmayıverirler. Moleküller arasındaki mesafe artar, gittikçe arttırırlar. Böylece gaz maddenin de hacmi genişlemiş olur. Evet, deneyimizde gaz maddelerin ısındıkça hacimlerinin büyüdüğünü görmüş olduk. Soğuttuğumuzda ise aynı şeyin tersi de geçerlidir. Soğutulan maddelerde hacimleri küçülür, yani büzülürler.